Herkese merhaba arkadaşlar. Ben kahvaltı hazırlamaya geldim. Mutfaktayım. Cheddarlı yumurta yapacağım. Çayımı demledim. Yanına da artık Allah ne verdiyse kahvaltılıklardan koyacağım. Böyle bir oğlumla kahvaltı yapmış olacağız yani. Cheddarlı ve mozzarellalı yumurta pişireceğim. Tavama tereyağını da koydum. Şöyle görebilirsiniz, yumurtalar orada. Şimdi bunun içine yumurtaları kıracağım. Birazcık tuz ekleyeceğim. Birazcık da sebze çeşnisi ekleyeceğim. Güzelce karıştıracağım ve tereyağında bunu pişireceğim. Fritözden de ses geliyor olabilir. Çünkü son anda biber koydum. Böyle közlenmiş biber tadı oluyor. Hiç yağ koymadığınızda biliyorsunuz zaten fırınladığınızda da aynı şey. Canım istedi dediğim gibi. Bol peynirli yumurtamız. Karıştıra karıştıra pişirmeyi severim. Öbür türlü böyle döküp de kalıp gibi bırakıyorsunuz ya hiç karıştırmadan. Öyle pek damak tadım uymuyor benim. Garip bir tadı varmış gibi geliyor nedense. Şöyle bir karıştırırım. Artık kıvam almaya başlayınca bırakırım. Mesela şu an bırakabilirim. Akları pişse de biraz sarılarının cıvık kalması çok da sorun değil. Tamam bence bu. Kahvaltımızı hazırladım. Burada bol mozzarella peynirli, cheddar peynirli, tereyağlı yumurtamız var. Burada 2 dilim ekmek kızarttım ekmek kızartma makinesinde. Burada da cevizli helva, salatalık ve peynir ve burada da fritözde yağsız şekilde közlediğim biberler, bal kaymak, oğlumun meyve suyu ve ben çay içeceğim. Evet, bugün kahvaltı menümüz bu şekilde. Oğlumla bana afiyet olsun. Biz kahvaltımızı yaptık. Ay bugün bir tadım yok. Şu gözümde bir ağrı var. Böyle kızarıyor, içi kızarıyor, kaşınıyor. Yani affedersiniz arada böyle çapaklanıyor falan. Zaten sabahta zor açtım gözümü. Bilmiyorum, böyle bir tuhaf bir hal var yani anlamadığım bir şekilde. Neyse hayır olsun diyelim. Allah beterinden korusun diyelim. Çocukların yatakları düzelteceğim. Hıçkırık mı tuttu? Kim aldı benim oğlumu? Ha? Ay yerim seni. Çocukların Alez'den de çok memnunum. Hem çarşaflar pek kaymıyor, fark etmişsinizdir belki. Hem de o haşır huşur olayı yok. Güzel yani, çok beğendim. Trendyol'dan almıştım. İsterseniz linkini koyarım aşağıya.
Ben sıvı geçirmeyen özelliği olmayandan aldım bu arada, o haşır huşur sesi olursa diye. Ama tabii az bir su döküldüğünde falan onu da koruyor. Sıfır şey değil. Sıvı geçirmez özelliği yok değil yani. Az döküldüğünde yüzeyde kalıyor su yine. Ay, bir batma var ki sanki içine bir şey kaçınca falan böyle kirpik falan girince olur ya bir batma, kaşınma, ama bir şey yok. Çay yapmıştım sabah kendime. Hiç şey yapmadım, onu dökmedim. Çayla pansuman yapacağım. Hemen şu yatağı da bir düzelteyim. Biliyorsunuz kızım sabahçı, sabahın köründe çıktığı için bir de Kutay da uyanır diye ses yapmıyor. Bir de sabahın köründe kalksın, yatak düzelsin falan, ben de diyorum anneciğim hiç uğraşma. Gözünü zor açıyor zaten çocuğum. <laughs> Sorumluluğunu zaten biliyor. Tatil günleri zaten ikisi de yatakları düzeltiyor. Kutay deseniz onun da zaten şu ara modu yok. Yatakları düzelttik. Şimdi oğlumun beslenmesini hazırlamaya gitmem lazım. Kutay Bey'in isteği üzerine çikolatalı ekmek, süt, kraker, kuru üzüm. Bugün beslenmesi bu şekilde oldu. Suyunu da doldurdu zaten. Ay, bazen de öyle zor kapanıyor ki şu kısımları. <laughs> Tamamdır. Kutay servise bindi gitti. Sonra kızım geldi. Derin gelene kadar şöyle ortalığı bir süpürdüm. Şimdi Derin Hanım bir kraker yiyecekmiş. Karnı aç değilmiş. Birazcık yesem yeter anne dedi. O ara dizi açtık. Artık ne kadar izleriz bilmiyorum. Bitiremeyiz bu bölümü Derin dersine başlayacağı için. Eski dizilerden izliyor Derin şu ara. Vakti oldukça falan. Secret Garden'ı izliyoruz.
Üçüncü eski dizi.
Evet, bu üçüncü eski dizi. Ben hepsini yıllar yıllar önce izlediğim için biliyorum ama ara ara bazı kısımları unutmuşum mesela. Güzel geliyor yani izlemesi. Ben sevdiğim dizi olur, film olur zaten birden fazla izlemeyi severim yani. Ki bunu kim bilir en son ne zaman izledim yani. 5 yıl belki de o. Çok rahat olmuştur 5-6 yıl yani ben bunu izleyeli. Bazen böyle çenemi tutamıyorum. Anne spoiler verme diyor. Derin söyleniyor bana. Yorum yapıyorum bir anda böyle arada kaçıyor. Bilinçli yaptım bir şey değil yani ama artık düzelttim kendim değil mi? O kadar şeyi vermiyorum.
Önceden daha çok veriyordun spoiler.
Önceden evet. O yüzden dizilerin, filmlerin konularını söylemek istemem ya sizlere, pat diye bir şey söylüyorum. Tamam, daha o diziyi, filmi nasıl izleyesin? Mutfağa geldim. Benim göz iyice acımaya başladı. Bilmiyorum oradan nasıl görünüyor ama küçük yani, buna göre küçük. Ve bayağı içi foşur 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 yanıyor yani.
Ne yapacağım? Makineyi boşaltacağım. Derinim dersinin başına oturdu. Bugün dershanesi de yok. Ben de makineyi boşaltacağım. Bugün başka bir işim yok. Yani tabii ki bir detaya girsem düşünsem bulurum ama bugün dediğim gibi bir mutsuzum arkadaşlar. Bugün de böyle olsun. Zaten yemeğim de var. Yani patates yemeği de kaldı, fasulye de kaldı. Zaten fasulyeyi yiyen patates yemeğini yemedi. Patates yemeğini yiyen fasulyeyi yemedi. Yanına artı bir şey sanmıyorum yapacağımı. Bugün pek o modda değilim. Yoğurttur, turşudur bir şeyler koyarız. Bir şeyler yaparken makinenin içinden alıp kullanıyorum. Tabak olur, bardak olur, kaşık olur. Bir yandan hem de makine boşalmış oluyor. O yüzden de azaldı burası. Bu arada üzerimdeki atletten bende çok var. Yani Acun'un siyah tişört, benim de beyaz ve siyah atlet aşkımız sorgulanmasın arkadaşlar. Çok var gerçekten, şaka bir yana. O yüzden hani sanmayın ki üst üste ben aynı atleti giyiyorum. Yok. <laughs> Siparişini de verdim. Işık. Onu da söyleyeyim. Hani bir tane iade ettim ya bozuk. Bu sefer başka satıcıdan aldım ki o satıcıdan sensörlü ışıklar aldım ya, önünden geçtiğinizde yananlar. Genelde aldığım bir satıcı var ki çok memnunum onun ürünlerinden. Ay çok yanıyor. Mümkün olduğunca elimi gözüme sürmeyeyim diyorum. Çayla masaj da yaptım ama yok yani. Neyse, ne diyordum? Ha, o satıcıdan aldım ışığı. Bakalım nasıl gelecek. Sipariş vermişken de iki tane sipariş verdim. En kötü ben aspiratörün şurasına falan da takabilirim o bir tane ışığı. O iki taneyi de çocukların masasına kullanırım diye düşündüm. Ya da ne bileyim boy aynasının üzerine kullanırız. Çünkü gerçekten güzel bir indirim vardı o ışıkta. İnşallah sağlam bir şekilde de elimize ulaşır. Bir sorun da olmaz. Sizlerle paylaşırım zaten. Nedense seviyorum böyle led ışıkları, loş ortamı, loş ışığı falan sevdiğim için aldım. Yani indirimdeydi de aldım. Ben kullanacak alan bulurum diye düşünüyorum. Mutfakta eğer bu tarz led ışığınız yoktur, koyabiliyorsunuz. Mıknatıslı biliyorsunuz. Hani birkaç yere dokunduğunuzda işte o tarz şeylerin de şarjı çabuk bitiyor. İlk baş böyle bir hevesle şarj ediyorsunuz ama sonra şarj etmeyi de bırakıyorsunuz falan. Olabiliyor böyle durumlar ama yine de hoşuma gidiyor yani. Evet, makinemizi boşalttık. Bu arada ışıktan o kadar bahsettim. Getireyim buraya da göstereyim. Zaten kargolarken de göstermiştim biraz ama şu marka ve yani bilemedim. Aşırı özensizdi paketi, kutusu gördüğünüz gibi çok yıpranmış, içinden hep çıkmış. Bunu artık gerçi birçok kez görmüşsünüzdür videolarda, reels'larda falan da.
Yine şöyle ben de göstereyim. Şu şekilde bir şey. Gördüğünüz gibi dokunmatik özellikle oluyor. Şuraya dokunarak ışığı açıyorsunuz. Mıknatıs olayı şurada ve şu aparatı istediğiniz yere çift taraflı bantla yapıştırıyorsunuz ve sonra bunu ona takıyorsunuz. Şöyle bayağı da güçlü tutuyor yani. Şurada on off düğmesi var. 3 renkli olanı bu. Şöyle bu beyaz olan, bu sarı olan, bu da sarı beyaz karışık gün ışığı gibi diyebiliriz. Dediğim gibi buraya takabilirsiniz. Şöyle birkaç tane bunlardan alıp kullanabilirsiniz. Işığını da istediğiniz şekilde rengini ayarlayıp yapabilirsiniz. Şöyle mesela. <laughs> Çift taraflı bantla bunu istediğiniz gibi yapıştırıyorsunuz. İçinden şarjı da çıkıyor. Bant da vardı diye hatırlıyorum. Şöyle. Yani biraz daha büyük bir şey olsa daha iyi olur. Pek de iyi bir şey gibi görünmüyor. Biz büyük ihtimal bunu başka bantla yapıştırırız diye düşünüyorum. Yani pat diye düşsün istemem çünkü. <laughs> Gerçi çok iyi yapıştırdığınızda da böyle şeylerin bazen garantisi olmuyor düşmeyeceğinin de. Olsun, önlem alalım da ay düğmesini kapatayım. Satıcının paketlemesi kötü. Sadece amaç ürünü göstermekti. Bu ışıktan aldım dediğim gibi. 2 tane daha gelecek. Olmadı ben bunu mutfakta kullanırım. Diğer ikisi daha kaliteli gibi olacağını düşünüyorum inşallah. Onlar da çocukların odasına yine papağan gibi aynı şeyleri söylemeye başladım. Arkadaşlar ben videomu sonlandırsam olur mu? Bana kızmazsınız diye düşünüyorum. Anlayışla karşılayacağınıza eminim. Başıma vurdu ağrısı. Tadım da kaçmadı değil yani bu durumdan. Allah beterinden korusun. Elbet ki düzelir. Hani yorgunluk olur. Bazen düzensiz uyuduğum zamanlar oluyor. Ondan olabilir. Bir şekilde elimiz yüzümüze gözümüze değiyor. Ondan olabilir. Allah dediğim gibi kimseye dermansız dert vermesin. Bunlar geçer. Sadece yani fazla yanmaya başladı. Yavaş yavaş. Zaten yapacağım da bir işim yok. Sırf hani video çekmek için de çekmek istemiyorum. Sizleri sıkmak istemiyorum. Böyle videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.